Merhaba sevgili dostlar, selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Haftanın ikinci açılış gününde Borsa İstanbul biraz kayıp yaşadı arkadaşlar. yüzde sıfır nokta on beş gibi bir kayıp söz konusu. Ee, oynaklık çok fazlaydı endekste ve geliş gidişlerle birlikte eksiden pozitife de çıkışlar oldu. Sonra negatif olarak kapattık. Saat on iki, on altı on ikide kamu aydınlatma platformuna Türkiye Kalkınma ve Yatırım Bankası Anonim Şirketi önemli bir bilgilendirmede bulundu. Sermaye arttırım işlemlerine ilişkin yüzde yüz yirmi oranında bedelli sermaye arttırımına gidiyor arkadaşlar. Şirket iki buçuk milyarlık sermayesini yüzde yüz yirmi arttırarak bir lira rüçhan hakkı kullandırma koşuluyla arttırarak beş milyar beş yüz milyona çıkarmak istiyor. Evet, bu arkadaşlar yönetim kurulu kararı. Bundan sonra sermaye piyasası kuruluna başvuru yapılacak ve oradan gelecek cevaba göre de artık iş, e, netleşecek. Yani şu anda sadece yüzde yüz yirmi oranında şirket bedelli sermaye arttırımı için yönetim kurulu kararı almış durumda. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayın.